Sevgili arkadaşlarım, bugün sizinle yapılışı çok pratik ve çok az bir malzemeyle hazırlayabileceğiniz yumuşacık poğaça tarifi paylaştım. Dilerseniz hemen tarifime geçmek istiyorum. Bakalım nasıl yapmışım, beğenecek misiniz? İyi seyirler dilerim. Şöyle uygun bir yoğurma kabın içerisine iki su bardağı ılık süt, üzerine iki yemek kaşığı toz şeker ve bir paket yaş mayayı ilave edelim. Dilerseniz yaş maya yerine bir paket kuru maya da ilave edebilirsiniz. Ve ilk önce mutlaka maya ile şekeri buluşturalım. Şöyle şekerler eriyene kadar karıştıralım. Daha sonra bir su bardağı sıvı yağ. Şöyle iki adet yumurta kullandım. Yumurta akını hamuru için kullanıyorum. Sarısını ise yüzeyi için ayırdım. Kontrollü bir şekilde unumuzu ilave edelim. Bu tarifimde beş su bardağı artı iki yemek kaşığı un kullandım ve bir tatlı kaşığından az fazla tuz kullandım. Hamurumuzu pürüzsüz bir kıvam alana kadar yoğuralım. Sevgili arkadaşlarım, hamuru dinlendirmenize, mayalandırmanıza hiç gerek yok. Tamamen zaman kaybı. Hamuruma beze şekli verdim. Toplamda on altı adet poğaçalar hazırladım. Tabii siz daha küçük, daha büyük poğaçalar da hazırlayabilirsiniz. Hamuru dinlendirmedik ama bezeleri mutlaka dinlendirmemiz gerekiyor. Hemen şeklini vermeye geçiyorum. Bakın, yapılışı gerçekten bu kadar pratik. Tabii ki bu tariften farklı poğaça şekilleri, çeşitleri de hazırlayabilirsiniz. İç harcı olarak beyaz peynir ve kaşar peynir kullandım. Siz sevdiğiniz farklı iç harcı kullanarak poğaçalarınızı zenginleştirebilirsiniz. Şöyle iç harcını e, yerleştiriyorum ve üzerine kapatıyorum. Yine elimle tek tarafına bastırıyorum. İşte bu şekli vermek bu kadar kolay sevgili arkadaşlarım. Daha sonra yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime yerleştiriyorum. Birazcık mesafeli bir şekilde yerleştirelim. Yine son şeklini vermek için böyle bastırdığım yere tekrardan e, elimle bastırıyorum. Tabii bu işlemi bir yemek kaşığının arka tarafıyla da yapabilirsiniz. Mayalandırma işlemi çok önemli. Mutlaka iki kat olana kadar mayalandıralım. Yüzeyine ayırmış olduğum yumurta sarısını sürüyorum sevgili arkadaşlarım. Böyle bolca sürelim ki görüntüsü çok güzel olsun. İçerisine hiçbir şey ilave etmenize gerek yok. Gerçekten bu şekilde çok canlı oluyor. Ben yüzeyini susam ile süsledim. Haşhaş olabilir, çörek otu olabilir. İnanın her şekilde görüntüsü çok güzel olacaktır. Dilerseniz böyle sade olacak şekilde de süsleyebilirsiniz. Ve poğaçalarımı önceden ısıtmış olduğum yüz doksan derecelik fırında sadece on sekiz dakika pişirdim. E, mayalama süresini uzun tutalım, pişirme süresini kısa tutalım ki poğaçalarımız, ürünlerimiz yumuşacık olsun. Ve bakar mısınız görüntünün güzelliğine? İşte poğaça hazırlamak bu kadar pratik sevgili arkadaşlarım. Görmüş olduğunuz gibi kesinlikle ama kesinlikle denemeye değer bir tarif. Kahvaltınızda, çocuklarınızın beslenmesinde, günlerinizde, beş çaylarınızda bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz.